Ege'nin gazetesine bakacağız. otuz Ağustos'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün sözüyle yer alan tam sayfa olarak çıkan Ege'nin gazetesine bakıyoruz şimdi. Ege'nin gazetesine baktığımız zaman içeriğin dop dolu olduğunu göreceğiz. İşte ilk içerikle başlayalım, ilk haberle başlayalım. Karaburun, Karaburun ürünleriyle markalaşacak diye bir haber var. Ve yan tarafında Zafer ve Kurtuluş diye Ece İçmez'in yazısı var. Aynı zamanda atlamak istemiyorum. Karaburun'a özgü tarım ürünleri başlığı adı altında ve sonrasında da Karaburun Belediye Başkanımızla yapılan bir özel röportaj yer almakta. Hemen yan tarafına baktığımızda Başkan Recep Doğru otuz Ağustos Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünü kutladı diye bir haber yer alıyor. Ve hemen altında da Konak'ta Roman Müzesi kurulacak diye bir haber var. Ve hemen yan tarafına baktığımız zaman Ahmet Akın'ın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili aynı zamanda kendisi Türkiye'nin yeşil yeni düzen açılımına ihtiyacı var yönünde bir yazısı var, köşe yazısı var okumanızı tavsiye ettiğimiz. Konak'ta Roman Müzesi'ni söyledik. Hemen buraya geçtiğimiz zaman diğer sayfaya Avukat Aydın Özcan'ın biliyorsunuz ki kendisi baro başkanlığı yaptı. Eski dönemde baro başkanlığı yaptı. Emperyalizm ve Hukuk isimli bir köşe yazısı yer almakta. Hemen yan tarafına baktığımız zaman Büyükşehir binlerce gencin yüzünü güldürdü diye bir haber varken Yıldırım Kaya'nın köşe yazısı yer alıyor. Yıldırım Kaya biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili, Ankara Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Grup Sözcüsü aynı zamanda ve otuz Ağustos Zafer'e Giden Yol adında başlığı adı altında bir köşe yazısı yer almakta. Hemen yan tarafına baktığımız zaman Türkiye'de bir ilk diyor. Bu fabrika, bu fabrikada sadece kadınlarımız çalışıyor diye bir haber var. Hemen sonrasında da Babacan Pesenkurdu'nun Yaz Aşkları isimli köşe yazısı yer alırken Öykü Orakçı'nın Huzur isimli köşe yazısını bulabiliriz. Hemen altında Dikili Kitap Günleri kapılarını açtı diyor ve üstünde de Çeşme'de toplu iş sözleşmesi sevinci yer alıyor. Gazetenin son sayfalarına doğru ilerliyoruz artık. İşte o sayfalardan bir tanesi de yine bir köşe yazısı. Uzman Doktor Gökhan Gürel'den Hangi Kimliğimle Neden Buradayım isimli bir köşe yazısı yer alıyor. Ve sonrasında Çamyayla'da coşku dolu Barbunya ve Fasulye Festivali var. Ve yine aşağıya indiğimiz zaman Halk Konut'ta ikinci etap için imzalar atıldı diye bir haber yer alırken Yeliz Pesenkurdu'nun Sana Ait Tüm Duygular için, için isimli köşe yazısına rastlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Ve hemen son sayfaya geldiğimizde Bostanlıspor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidiyor diye bir haber var. Ve hemen yan tarafında da genç sporcular Narlıdere'de yetişiyor diye bir haber var. Baktığımız zaman Şöyle Ege'nin Gazetesi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğraflarıyla otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun diye ve Mustafa Kemal Atatürk'ün güzel bir sözüyle tam sayfa otuz Ağustos'ta Ege'nin Gazetesi gördüğünüz gibi raflarda yerini aldı.